otuz birinci soruyla geometri soru çözümlerine başlıyoruz. A B bir birim olmak üzere A B C bir dik üçgeni çizildikten sonra X, X, X açısı olacak şekilde yine yanına dik üçgenler çizilmiş. Buna göre diyor A C üç uzunluğu aşağıdakilerden hangisine eşittir? A B uzunluğumuz bir birim olmak üzere B C bire tanjant x dediğimizde x'in karşısı bölü komşusu tanjant değerini verecektir. B C bir tanjant x olacaktır. Buradan A C biri hesaplamak istersek A C bir uzunluğumuz hipotenüs olmak üzere Pisagor yazıyoruz. A C bir uzunluğu kök içerisinde bir artı tanjant kare x olacaktır. Tanjant kareyi de sin kare bölü kos kare şeklinde yazıyorum. Yukarıda sin kare x artı kos kare x bölü kos kare x ifadesi olacaktır. Sin kare artı kos kare bir olduğu için bir bölü kos kare x. A C bir uzunluğumuz bir bölü kos x olacaktır. Devam ediyoruz. A C bir uzunluğu cos x olmak üzere C bir C iki arasında tanjant x bölü cos x diyoruz. Tekrar bu sefer A C iki'yi hipotenüs kabul eden dik üçgende Pisagor yazıyoruz. A C iki uzunluğunu bulacağız. A C birin karesi bir bölü cos kare x artı C bir C ikinin uzunluğu tanjant x bölü cos x olduğu için tanjant kare x bölü cos kare x oluyor. bir artı tanjant kare x bölü cos kare x. Tanjant değeri bir artı sin kare bölü cos kare x olmak üzere bölü paydada da cos kare x var. Payımız yine sin kare artı cos kareden bir bölü cos kare, bir de paydada cos kare var. Cos üzeri dört x olacak. Yine kök dışına bir bölü cos kare x olarak çıkacaktır. A C iki uzunluğumuz. C iki C üç uzunluğuna da o zaman tanjant x bölü cos kare x diyebiliriz. Tekrar bu sefer A C üçü hipotenüs kabul eden A C iki C üç üçgeninde yine Pisagor yazıyorum. Son olarak A C üç uzunluğu eşit olmalıdır kök içerisinde. A C ikiyi ne bulmuştuk? bir bölü cos kare bulmuştuk. Onun karesini alıyorum. bir bölü cos dört x artı C iki C üç'e de tan x bölü cos kare x demiştik. Onun karesi tan kare x bölü cos dört x olacaktır.
Yine tan kareyi sin kare artı kos kare şeklinde yazıyorum. bir bölü kos kare x bölü kos dört x elde ediyoruz. Düzenlediğimizde yukarıda bir, paydada da kos üzeri altı x ifadesi elde ediyoruz. Kök dışına da bir bölü kos küp x olarak çıkıyor. bir bölü kos küp x sekant küp x'tir. Cevabımız sekant küp x olacak. Yani B. otuz ikinci soruda A B C D bir kare, A B E ile D E F doğrusaldır demiş. B E'yi kök iki birim vermiş. Karemizin de bir kenarı bir birim. O zaman köşegen uzunluğumuz kök iki birim olacaktır. Ve kırk beş derecelik açıyla bölecektir. Baktığımız zaman B D uzunluğu B E uzunluğuyla eşit ve kök iki birim. O zaman ikizkenar bir üçgen olduğu için bu iki açı birbirine eşittir ve iki tane aynı açının toplamı kırk beş derecedir. İki iç açı bir dış açıdan. O zaman burada bulduğumuz bir açımızın değeri yirmi iki buçuk, kırk beşin yarısı. Diğer tarafta yirmi iki buçuk olacaktır. B E F dik üçgeninden baktığımızda X açısı var, yirmi iki buçuk var ve doksan var. O zaman bu yirmi iki buçuk, altmış yedi buçuk, doksan üçgenidir. X açımız altmış yedi buçuk olacaktır. Cevap Denizli. otuz üçüncü soruda çevre uzunluğu on iki birim olan A B C eşkenar üçgeni. Üçgenimiz eşkenar bir üçgenmiş. O zaman bir kenar uzunluğunu on iki bölü üçten dört birim olarak buluruz. A köşesinden D E boyunca katlandığında A noktası F noktasına gelmektedir diyor. Katlama işlemimiz D E boyunca yapılıyor ve A noktası F noktasına gelmekteymiş. Açıortay. A D uzunluğu D F uzunluğuyla aynı olacaktır. Ve A E uzunluğu da E F uzunluğuyla aynı olacaktır. Bizden istenen D F uzunluğu. O zaman D F uzunluğuna x dersek A D uzunluğu da x kadardır. Bir kenarımız dört olduğu için B D'ye dört eksi x kadar uzunluk kalır. B açımız eşkenar bir üçgen olduğu için altmış derecedir. Bir de bize verilen F C üç B F oranlarını yerlerine yazarsak B F A kadarken F C üç tane A kadar olacaktır. A ve üç A uzunluğunun toplamı dörde eşit olacağı için A'ya direkt bir diyebiliriz. Yani B F uzunluğu bir birimken F C uzunluğu üç birim olacaktır. Bizden istenen X uzunluğunu bulmak için taradığım B D F üçgeninde kos teoremi yazacağız. Kos teoremini yazdığımızda X'i bulmuş olacağız. altmış dereceyi gören X kenar uzunluğunun karesi eşittir diyoruz. Yan kenarların karelerinin toplamı dört eksi x'in karesi.
Artı birin karesi bir. Eksi iki çarpı dört eksi x çarpı bir. bir çarpı cos. Açımız altmış derece. Cos altmış derece olacaktır. X kare eşittir dördün karesi. dört eksi x'in karesini açarsak on altı eksi sekiz x artı x kare artı bir. Eksi ikiyi dağıttığımız zaman eksi sekiz artı, öncelikle cos altmışın bir bölü iki değerini yazalım ve ikiyi dağıtmamıza hiç gerek kalmasın. Şurayı temizleyelim. Artı birden sonra direkt eksiyi, yani dört eksi x'i dağıttığımızda artı x elde edeceğiz. Buradan baktığımızda x kareler birbirini yok ediyor. sekiz, eksi sekiz x artı x eksi yedi x oluyor ve diğer tarafa geçirdiğimizde artı yedi x eşittir. Burada kalan sabit sayılar on altı artı bir daha on yedi. on yediden dört çıkartıyorum. on üç. X eşittir on üç bölü yedi uzunluğu olacaktır. Cevabımız Ceyhan. otuz dördüncü soruya baktığımızda üst kısmı daire şeklinde olan O merkezli bir cam masanın üzerine kare şeklinde bir karton konulduğunda K D, D O, O C ve C L üç birim uzunluktaymış. Kartonun masanın dışında kalan kısmının çevre uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Masamız daire şeklinde, kartonumuz da kare şeklindeymiş. Ve görüldüğü üzere A B doğru parçası daire şeklinde olan masaya teğet durumdadır. Bizden istenen şu maviyle belirttiğim F E yayı olacak, D E uzunluğu, A F uzunluğu ve A B uzunluğu olacak çevre hesabında. Şöyle verilenleri yerine yazdığımızda üçer birim. Bizim dairemizin yarıçapının altı olduğunu, altı birim olduğunu göreceğiz. O zaman O E'yi birleştirdiğimde altı birim, üç birim, dik bir üçgen. otuz altmış doksan üçgen olduğunu görüyoruz. otuz derece ve altmış derece olmak üzere. C E uzunluğu altmış dereceyi gördüğü için üç kök üç olacaktır. B E uzunluğuna da karenin bir kenarı altı birim olmak üzere D C'den söylüyoruz onu da. altı eksi üç kök üç olacaktır B E kısmı. Aynı şekilde A F kısmı da B E ile eşit olacaktır. Bu taraftan bakarak görebiliriz bunu. altı birim, üç kök üç birim. altı eksi üç kök üç birim olacaktır. A B uzunluğuna baktığımızda karenin bir kenarıdır. Ona da altı birim diyeceğiz. Bir tek F E yayının ölçüsü kaldı bulmamız gereken. Ona da baktığımız zaman altmış derece buradan, altmış derece buradan, ortada altmış derecelik bir açı kalıyor. altmış derecelik yayın uzunluğu soruluyor aslında bize. altmış bölü üç yüz altmış çarpı iki pi çarpı R'miz altı. Sadeleştirme işlemlerini yapıyoruz. altı gitti. iki pi uzunluk kalıyor. F E yayının uzunluğu iki pi. Şimdi toplamda uzunlukları toplayarak başlayalım. Kalan kısmın çevre uzunluğunu hesaplamak için. A B uzunluğumuz var. Tekrar harf olarak yazmak istersek. B E uzunluğumuz var. A F uzunluğumuz var. Ve F E yay uzunluğumuz var. Onu da şöyle gösterelim. A B altı birim. altı eksi üç kök üç birim artı yine altı eksi üç kök üç birim artı F E yay uzunluğunda iki pi olarak bulduk. üç tane altımız var. on sekiz eksi iki tane üç kök üçümüz var. altı kök üç artı iki pi olacaktır. Buradan cevabımız Edirne olacaktır. otuz beşinci soruya baktığımızda aşağıdaki şekilde diyor O merkezli altı birim yarıçaplı çemberin çapı A B ve A D C altmış derece olarak verilmiş. A D ve D C çembere teğet olduğuna göre diyor boyalı alan kaç birim karedir? Hemen O C yarıçapı altı birim, O B yarıçapı da altı birim. Merkezden teğetleri dikler indirelim. O A zaten dik olacaktır. Merkezden dışarıdaki D noktasına birleştirdiğim zaman A D uzunluğu ve C D uzunluğu eşit olduğu için iki tane eş üçgen elde ederiz. otuz derece otuz derece şeklinde bölecek. altmış derece, altmış derece. O zaman mavi bölgeyi iki farklı alana bölmüş olduk. Aslında iki eşit alana bölmüş olduk. Bir tanesine A diyecek olursak alana, bizden istenen iki tane A alanıdır. Bir tane A'yı hesaplamak istersek otuz altmış doksan üçgeni A O D üçgeninden A O D üçgeninden şöyle belirleyelim. altmış derecelik beyaz olan kısmı altmış derecelik daire diliminin alanını çıkarmamız gerekir. O zaman hesabımızı yapalım. A dediğimiz alan eşit olmalıdır. Bu arada otuz dereceyi gören altı birimse altmış dereceyi gören A D uzunluğu altı kök üç olacaktır. Dik üçgenden altı çarpı altı kök üç bölü ikiden çıkartmalıyız neyi? altmış derecelik daire dilimini. Çarpı pi çarpı r kare, r'miz altı, altı kere altı otuz altı olacaktır.
altı ile ikiyi sadeleştirdim. on sekiz kök üç geldi. Eksi altı pi geldi. Bu bizim A dediğimiz alan. Bizden istenen boyalı alan iki A'ydı. iki A'yı hemen iki ile çarparak, iki ile genişleterek buluyoruz. on sekiz kök üç eksi altı pi'yi. iki ile genişlettiğimde otuz altı kök üç eksi on iki pi'lik alan bulunuyor. Cevabımız Ceyhan. otuz altıncı soruda on santimetre olan sarı ve mavi camlardan mavi camın K köşesi sarı camın merkezi olacak şekilde. Demek ki K sarı, e, kare, sarı şeklin, yani camın daha doğrusu merkezi olacakmış. Üst üste konuluyormuş. Buna göre camların kesiştiği yeşil bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şöyle merkez olduğu için on birim. Şöyle dik çizmek istediğimde merkezden beş birim ve beş birim şeklinde ayıracaktır. Aynı şekilde beş birim. Burası da beş birim olacaktır. Yeşil bölgenin alanını hesaplamak istiyoruz. Şöyle K'dan aşağı doğru da bir dik indirelim. Burası da beş birim kadar olan uzunluk. Burası da beş birim kadar olan uzunluk olacaktır. Şurada fark etmemiz gereken kırmızı ile çevrelediğim dik üçgen, tekrar kırmızı ile çevrelediğim dik üçgen. Buradaki yeşil olan bölgeyi alıp buraya yapıştırdığımızda eş üçgenlerdir çünkü. Bir kenarı beş birim olan bir kare elde ediyoruz. Bu karenin alanı soruluyor aslında bize. Bir kenarı beş olduğu için karenin alanı beş çarpı beşten yirmi beş olacaktır. Bu da yeşil bölgenin alanına eşit olacaktır. Cevabımız Adana. otuz yedinci soruda analitik düzlemde denklemi aşağıdakilerden hangisini belirtir diye sormuş. İfademiz y kare eksi x kare eksi altı y artı dokuz. X kareyi diğer tarafa gönderelim. Y'li olan ifade ve dokuz sol tarafta kalsın. X kareyi diğer tarafa gönderelim. Buranın y eksi üçün parantez karesi olduğunu biliyoruz. Eşit oluyor x kareye. Her iki tarafın karekökünü aldığımda y eksi üç eşit olmalıdır x demeliyiz. Yani bu ifadede y eksi üç eşittir x olabilir ya da y eksi üç eşittir eksi x olabilir diyebiliriz. Her taraf, hepsini bir tarafa atıp doğru denklemlerini düzenlersek sıfır ve x artı y eksi üç eşittir sıfır denklemlerini elde ederiz. Bu denklemler birer doğru denklemidir ve eğimleri M bir diyelim. M bir eğimi bir olacaktır. M iki eğimi de eksi bir olacaktır. M bir çarpı M iki eşittir eksi bir olduğu için bu iki doğru birbiriyle diktir. O zaman cevabımız Ceyhan, dik iki doğruyu temsil etmekteymiş. otuz sekizinci sorudayız. Kenar uzunluğu bir birim olan kare şeklindeki bir kağıt merkezinden, yine merkezimiz burası. Kenar uzunluğu bir birim olduğu için ne diyor? K L M noktalarından doğ-, noktalarına doğru şekildeki gibi kesildiğinde alanları eş üç parçaya ayrılıyormuş. Bu üç alanda birbiriyle eşitmiş. Parçalardan biri beşgen, diğer ikisi de eş. İki dik yamukmuş. Dik yamuk ise buraları doksan derece alabilirim. Merkezden kenara dik indirdiğim için eşit bölebilirim. bir bölü iki ve bir bölü iki uzunlukları elde ederim. Beşgenin en kısa kenarının uzunluğu isteniyor. Yani L B ya da M C herhangi birisi isteniyor bizden. Şöyle merkezden diğer tarafa uzattığımda bir bölü iki ve bir bölü iki şeklinde kenar uzunlukları parçalanır. L B yani bizden istenen uzunluğu A dersek A L bir eksi A kadar olacaktır. Ee, tekrar alanlara dönersek alanları eş üç bölgeye ayrılmıştı. Ben bu beşgeni iki eş parçaya böldüğüm için A A demek istiyorum o alanlara. Toplamda beşgen iki A kadarsa dik yamukların her biri iki A alanına sahip olacaktır. O zaman A alanını hesaplamak istersek A alanı yine bir dik yamuk elde ettiğimiz için şöyle yüksekliği bir bölü iki, üst tabanı A, alt tabanı bir bölü iki olacak şekilde üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yüksekliğimiz bir bölü iki A dediğimiz alanı hesaplamış oluyoruz. iki A alanını hesaplamak istersek iki A dediğimiz alanda yine yan taraftaki dik yamuktu. Onun da üst tabanı bir eksi A, alt tabanı bir bölü iki, topladığım yarısını aldım. Çarpı yüksekliğimiz yine bir bölü ikidir. Bu iki hesapladığım alanları birbirine oranlıyorum. Burada A'lar sadeleşiyor. bir bölü ikiler ve bölü ikiler sadeleşiyor.
Sonuç olarak sol tarafta bir bölü iki, üst tarafta A artı bir bölü iki, alt tarafta da üç bölü iki eksi A ifadesi oluyor. Ve bunları içler dışlar çarpımı yaptığımda iki A artı bir eşittir üç bölü iki eksi A ifadesini elde ediyorum. A'ların hepsini bir tarafa atıyorum. üç A eşittir bir bölü iki elde ediyorum. üç bölü ikiden biri çıkartınca. Buradan A eşittir bir bölü ikiyi üçe böldüğümde bir bölü altı elde ediyorum. Bizden istenen beşgenin en kısa kenarı A birim uzunlukta, o da bir bölü altı geldi. otuz dokuzuncu soruda A B C D karesi merkezi etrafında saat yönünde aşağıdaki gibi kırk beş derece döndürüldüğünde oluşan taralı bölgenin alanları toplamı üç eksi kök iki kök iki birim kare oluyor. Buna göre diyor karenin çevresi kaç birimdir? İlk haliyle A noktası buradaydı. Son haliyle de buraya geldi. Biz bu karelerin merkezleri ortak, merkezlerinden itibaren dönüş açılarını kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Ee, bize verilen şu mavi dik üçgenlerin her birinin kırk beş derecelik, burası kırk beş, burası kırk beş olduğu için içeriye giriyoruz. kırk beş derece ve kırk beş derece. doksan doksan kırk beş derece olduklarını anlıyoruz. Şeklimizi temizleyelim ve kenar uzunluklarına harfler vererek başlayalım. A birim, A birim, A kök iki birim olacaktır. Burası tekrar A birim, A birim olacaktır. Karenin çevresi soruluyor. Karenin bir kenarı, bir kenar diyelim. iki tane A artı A kök iki olacaktır. Bu burada dursun. Biz bize verilen alanlar toplamından A'yı elde etmeye çalışalım. Bir tane mavi üçgenin alanı A çarpı A bölü iki olacaktır. Çarpı bundan dört tane var aynı üçgenden. Bu alan bize ne olarak verilmiş? üç eksi iki kök iki olarak verilmiş. Sadeleştirdik. iki. iki tane A kare eşittir üç eksi iki kök iki olacaktır. Her tarafın karekökünü alıyoruz. Kök iki A eşittir. Kök içerisinde üç eksi iki kök iki olacaktır. Burada dışarıya çıkartmak için iki ile birin çarpımı olarak yazıyorum ve iki ile birin toplamı üçü veriyor. O zaman bunu şu şekilde de köklere ayırabilirim. Kök iki eksi bir şeklinde de yazabilirim. Diğer tarafta da kök iki çarpı a ifadesi var.
Tekrar bir kenar uzunluğuna döndüğümüz zaman bir kenar uzunluğu ne verilmişti? iki A artı A kök iki verilmişti. O zaman çevre hesabı yazalım. Çevre için ne diyeceğim? dört tane bir kenar uzunluğu diyeceğim. iki A artı A kök iki. Dağıttığım zaman dördü içeriye sekiz A artı dört kök iki A olacaktır. Bu ifadeyi tekrar aşağıda kök iki parantezinde A şeklinde paranteze alıyorum. Kök iki parantezine aldığımda sekizi kök ikiye böldüğümde dört kök iki. A'yı da dışarıya atmıştık. Artı kök iki A parantezine aldığım için içeride dört kalıyor. Kök iki A ifadesi burada elde etmiştik. Kök iki eksi bir oluyor. Çarpı burayı dört parantezinde yazalım. Kök iki artı bir çarpı dışarıya dördü koyalım. Kök iki eksi bir ve kök iki artı bir, iki kare farkından iki eksi birden bir gelecektir. bir çarpı dörtten de bizim sonucumuz dört olacaktır. Karenin çevresi dört birim olacaktır. Cevabımız Ceyhan. kırkıncı soruya baktığımda aşağıda yarıçapı on birim, on birim, merkez açısı yüz sekiz derece olan daire dilimi şekilde kağıt verilmiştir. Buna göre aşağıdaki daire dilimlerinden oluşan kağıt konilerden hangisi yukarıda verilen kağıdı tam bir daireye tamamlar? yüz sekiz derecelik daire diliminin çevresine baktığımda iki pi çarpı on, yüz sekiz bölü üç yüz altmıştan yüz sekizi on sekize böldüğümde altı pi'lik bir çevre bulmuş oluyorum. Tamamını düşündüğümde iki pi çarpı ondan yirmi pi'lik, tamamı yirmi pi kadar. altı pi'si burada verilmiş. Bana on dört pi'lik on dört pi'lik daha çevre lazım. yirmi pi'den altı pi'yi çıkartıyoruz. on dört pi'lik daha çevre lazım. Baktığım zaman yarıçapı yine on birim olacak şekilde C olabilir, E olabilir ya da D olabilir. Diğerleri olamaz. iki pi taban çevresini hesapladığımda on dört pi'lik bir uzunluk elde ediyorum. Benim için uygundur. Cevap Denizli olacak.